Dayanacak gücüm de kalmadı. Dualarımızın kabul olması için veya olacak bir şeyi hızlandırmak için ne yapmamız lazım? Asıl soru bu.
Bak işte evet tamam. Allah-u Teala Azze ve Celle'nin Mevla Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'a onun güzel isimleriyle yaklaşın. Arkadaşlar biz şu yanlış yapıyoruz. Duanın en çok kabul olacağı şeyler vardır, usulleri vardır. Bir, dua etmeden önce Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlk bununla başlayın. Fatiha okumadan önce neyle başlıyoruz?
Bismillah.
Salavat. Sonra Bismillah. Doğru, Besmele. Ama önce salavat. El Fatiha dedikten sonra ölmeden önce önce salavat okuyoruz. Sonra Besmele, sonra Fatiha. Tamam mı? Dua etmeden önce de ben kısmet için Bakara Suresi 200. Ayetle Sad Suresi 35. Ayet dedim ya. Okumadan önce şuna başlasınlar. Şükürle. Şikayetle bir şey istenmez. Allah'ım sen, ben istiyorum ama sen bana vermiyorsun. E kulum ben seni 5 vakit çağırıyorum, sen de gelmiyorsun. <laughs> Anladın?
<laughs> Çok güzel.
Bu iş buna dönüşür.
Zaten hocam yazmış bakın, demiş ki aynı izleyicimiz, tılsım nedir, nasıl yapılıyor bilmem ama selavatsız, estağfurullahsız, hamd etmeden asla dua etmem.
Heh.
O kadar eminim ki duamın kabul olacağından. Sadece bekleyecek, sabredecek gücüm kalmadı demiş.
Bu kadar. Gel sen burada anlat ne güzel. Bak bu kadar basit.
Değil mi?
Şimdi dua etmeden evvel bir şey yapmadan önce güzel bir abdest alsınlar. Çünkü ruh. Allah Teala Azze ve Celle ne buyuruyor? Bu ruhlar çalışmalar var ya. Ruhlar çalışma.
Hı hı.
Cahiller. Ayet diyor ki ruhtan soracak olursanız o Allah'tandır deyin, yorum yapmayın. Bu ruhunu 5. boyutlara çıkartıyorum. Sonra ruh geri gelsin diye çağırıyor. Bu ancak rüyada olur.
Hmm.
Allah Teala Azze ve Celle bu bilimsel olarak bilen, hep böyle bilim bilim bekleyen insan var ya.
Evet.
Bilim zamanında rüyayı da kabul etmiyordu biliyorsun. Gece uykudayken ruhun bedeni ayrılıyor ya hanımefendiciğim.
Evet.
Sabah Allah onu iade ediyor ya. Bu bile sadece ruhu yönetebilmenin sadece Allah'a ait olduğunun delilidir, tamam mı? Şimdi şöyle bir durum var. O yüzden önce güzel bir abdest alın ki ruh bedeni Allah'la kendisine yaklaşması için bir engel görür. Ruh her gün şikayet eder, biliyor musun?
O yüzden mi insanlar hep mutsuz, huzursuz?
Bak şimdi sebebi şu. Hani hep canımız sıkılır diyoruz ya, ruhum daraldı.
Evet.
Kimse demiyor ki bedenim daraldı.
<laughs> Yani hissettiğin şey olduğu için.
Hep ruhum daraldı diyoruz. Niye biliyorsun? Ruh bunu söyletiyor. Ruh bunu söyletiyor direkt. Ruhun dili budur.
Hmm.
Ruh Allah'la aşk yaşar. Allah'la arasına giren, ona gitmesini geciktiren, ona gitmesini uzatan şey kimdir biliyor musun? Beden olarak görüyor. Çünkü öldüğünde Allah'a ulaşacak ya ruh.
Evet.
Aşkına ulaşacak. O yüzden şöyle bir durum var.
Ruhu öne, bedeni geriye çekmenin formülü var. Metot var. Şimdi sen dua eserinde Allah-u Teala Azze ve Celle yani mekana ve mekanın sahibine gitmenin usulü var. Allah'ın da sistemi böyle. O yüzden Allah'ın çalışma sistemini bilirsen Mevla Teala Azze ve Celle duanı hızlı haber verir, geri döndürür. Tek sorun ne biliyor musun? Çalışma sistemini bulacaksın. Allah'ın çalışma sistemini bulacaksın. Çalışma sistemi ne? Gündüz seni Allah davet ediyor mu? Celp ediyor mu?
Gidiyor musun?
Tamam. Bak şimdi çalışma sistemini bilmen lazım. Günde 5 kere Allah seni davet ediyor gidiyorsan gecesi de sen Allah davet edersen gelecektir.
Her şey karşılıklı.
Allah adıl, karşılık değil, adalet sahibi. Adıl. Sen günde 5 defa Allah'ın davetine yani Allah'ın cifrine, celp etmesine, seni davet etmesine icabet ediyorsan kalk teheccüde şöyle başla. Güzel bir abdest al. Sana duanın sabahı kabul olmuş formülünü veriyorum.
O kadar.
Sabahı sabahı.
Hemen not alayım.
Sabahı. Ben ikindiyi kaçırdım. Teheccüde kalktım. Dua ettim. Olmadı ya. Sen farz oldu yapmadın ki. Senin Allah'la bir anlaşman vardı. İkindi namazını kılmak zorundaydın ya. Onu yapmadan gece bir de yüzsüz gibi istiyorsan vermez tabii. Vermez yani, anlaşma var. Benim davet ettiğimde sen bana, ben davet ettiğimde ben sana geleceğim diye anlaşma yapıyoruz.
Ama hocam bu senin anlattığına göre o zaman yani namaz kılmayan insanların bir şeye sahip olmamaları gerekiyor.
Oluyor. Onu nasıl açıklaması yapayım sana? Bak şimdi ben yemem. İlmi siyaset. Bende de var o. Anlatacağım. Yo anlatacağım.
Estağfurullah, niyetim o değil. Gene bir halk olarak soruyorum.
Hocam kafirler namaz kılmıyor ama hepsi zengin.
Evet, işte şeytan büyüye büyü yapılmıyor falan vesaire.
Tamam.
Yani.
Bu dünya, bu da ahirettir. Allah-u Teala iki alem arasında adıl sahibidir. Kendisine inananlara iki dünyada da vereceğini vaat ediyor. Kendisine inananla ilgili protokol imzalıyor. Diyor ki bana inanıyorsan, bana inanmanın şartı gündüz ben seni davet edeceğim. Gece de sen beni davet edeceksin. Bu dünyada rahata ereceksin. Bunu yapan yüzde kaç? Tamam. Şimdi geldik. Allah'a inanmayan ne oluyor? Çok zengin oluyor. Sebebi niye biliyor musun? Allah diyecek ki ahirette. Sen bana inanmama rağmen ben senin rızkını verdim mi?
Verdim.
Bol bol verdim mi? Verdim.
Daha bir şey istedim.
Ahirette benden alacağım bir şey kalmadı.
<laughs> Ay çok iyi. <laughs> Aynen öyle oldu.
Biz iki türlü kârda mıyız?
Ya tabii öyle.
Ama bak şimdi şuna bak. Biz kârdan zarar ediyoruz. Adam dünyada her şeye sahip. İnanmıyor. Hocam ne kadar rahat diyor. Evet. Ben de senin gibi düşünüyorum. Ama Allah Teala Azze ve Celle biliyor musun? Firavun da bunu yaptı. Dünyada ben senin başını ağrıtmadım, dişini ağrıtmadım, istediğin zengini verdim, köyler verdim. Burada alacağım bir şey kalmadı. Burada alacağın her şeyi burada tükettin. İman etmemene rağmen. Ya adam iman etmemiş. Ona veriyor da sana mı vermeyecek? Ama sen iman ederken şunu söylüyorsun. İradenle bak.
O cüz'i iradesiyle iman etmeyip her şeyi alıyor mu?
Hı hı.
Burada. Ama orada alacağı bir şey olmasın diye. Allah diyor ki ben bana inanmayan dünyada her şeyi fazlasıyla veririm ki ahirette benden isteyecek bir şey kalmasın diye, tüketsin diye bana inananlara da bir protokol imzalıyorum diyor. Benim anlaşma şartlarım şu kardeşim. Sabah 9 işe geleceksin, akşam da 6 çıkacaksın. Benim şirketime çalışma sistemim bu. Sana da ben kaç para maaş istiyorsun? 20 bin lira maaş istiyorum. Atıyorum. Tecrübe sahibisin. Benim sana ihtiyacım var. Allah'ın kuluna ihtiyacı var mı? Yok. Ama ne diyor Allah? Ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi sevdim. İnsanı o yüzden yarattım. Benim hazinemden insanlar benim hazinemden sebeplensin diye bizi yarattı Allah. Biz hazinenin sırrını biliyoruz, yapmıyoruz. 20 bin lira anlaştık mıyız biz seninle? Sen bana 9 sabah geliyorsun 12'de, akşam çıkıyorsun 4'te. Bana diyorsun ki maaşımı kesme. Ne güzel ya. Şirketi senin üstü yapayım. Allah da diyor ki seni ben 5 defa çağırıyorum. Gelmiyorsun. Utanmadan bile gece istiyorsun. Ben buna rağmen bile rızkını kesmiyorum. Ama sen bana küsüyorsun. Dua ederken de acaba, bak şimdi bir de sistem şöyle. Hocam duam şimşek gibi nasıl kabul olsun? Açıyoruz elimizi. Allah'ım kısmetimi bereketimi aç ya Rabbi. Falancının falancının yüzü hürmetine sen verensin. Vermekten eksilmeyensin. Bak dua ediyoruz şu an. Ben dua ediyorum. Allah'ım sen derdimi en iyi bilensin. Derdimi senden başka çözecek kimse de yok. Var mı duada bir yanlış? Derdimi en iyi bilen Allah mı?
Evet.
Onu çözecek ondan başka kimse yok. Doğru mu?
Doğru.
Duama amin dedim. Hasan'a döndüm. Başıma neler geldi biliyor musun?
Hı.
Bereketsizlik, kısmetsizlik. Hani Allah çözerdi? Bunları niye anlatıyorsun? Kapatsana.
Evet.
Olayı mevzu yaptın. Olayı çözmesi gereken merciye söyledikten sonra.
Kimseyle konuşmayacaksın.
Bak şimdi ben gittim.
Şikayet etmeyeceksin.
Müdürüme şikayetimi anlattım. Hiyerarşiye göre, doğru mu? Müdürümden sonra gittim patronuma anlattım. Bu iş olacaksa bile müdürüm uyuz olup patronu engelleyebilir.
Müthiş bir örneklendirme.
Anladın mı?
Evet.
Sen şimdi Allah'a her şeyi arz ediyorsun. Olayı orada bırakman gereken yerde padişahı köleye şikayet ediyorsun. Padişah diyor ki o da benim vermeme muhtaç. Kime kime şikayet ediyorsun sen? İstedin. Daha isteyeceğim, vereceğim demeden saniyesi olmadan herkese anlattın sıkıntını. Sabretmedin ki. Şimdi hocam tamam işte bunlar biz yapamıyoruz. Evet yapamıyoruz, tamam doğru. Hocam sen bize işin kolayını göster.
Deminki sırrı veriyordun hocam.
Kolayını göster. Tamam. Önce başlayacaksın kardeşim. Hamdla. Niye hamdla başlıyorsun? Bak bu 5 vakit namaza icabet etmediğin o kusurun.
Hı hı.
O insanı dinden çıkartmaz. Senin çok eksik bir adam olduğunu da göstermez. 5 vakit namaz kılıp da namazı surata atılacaktır ayetler var.
Namazın suratı, estağfurullah, hadisler var. Namazın suratına atılacak kişi dediğin kişi. Ben de bir insanın Allah Teala Azze ve Celle ne buyuruyor? Ben mümin kulumun kalbine sığdım. Tecelliden bahsediyor. Bak Müslüman kulum demiyor. Mümin. Müslümanın da bir derecesi var. Nedir bu? Okulda 50 tane öğrencim vardı. Ben öğretmensem sınav yapmışım. 5 kişi takdiri kazanmış. Ben şimdi sınav yapmışım. Bunu kazanmaya kadar kişinin dışında 45 kişi de verirsem adaletim şaşar benim. Sen de dersin ki Allah'ım ben namaz kılan adamım, kılmayana veriyorsun.
İşte o da bir isyan.
Namaz kılan adam da diyor ki ya Rabbi ben namaz kılan adama ne diyor?
Bir de isyan ondan sonra.
Bak namaz kılan ya Rabbi ben namaz kılıyorum, bana veriyorsun, namaz kılmayana da veriyorsun diye şikayet ediyor. Namaz kılmayan adam Allah'ım bana niye vermiyorsun diye şikayet ediyor. Müslüman olmayan adam, Müslüman olan adam Allah'ım gavurlara niye veriyorsun, bana niye vermiyorsun diyor. Ya burada herkes şikayetçi, Allah ne yapsın?
Onu söylüyorum zaten hocam. Herkes mutsuz işte.
Ama niye herkes mutsuz?
Herkeste bir sıkıntı var. Kimse haline şükretmiyor.
Ama niye herkes mutsuz?
Tuhaf bir hal yani.
Anlatıyorum işte. Çalışma sistemine ayak uydurmuyorsan sen mutsuz olmaya mahkumsun. Bu işin kıssasını anlatalım. Tamam. Sen samimi bir dille Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah. Allah'ım benim kusurum var. Yanlışım var, hatam var. Sen buna rağmen bile rızkımı kesmiyorsun.
Evet.
Sana hamdolsun. Bu vefadır. Benim sana yaptığım yanlışa bile Ya Rabbi benim sana yaklaşımımın eksikliğine bile sen benden vazgeçmiyorsun. Bu vefadır. Sen Allah'a hem vefasızlık edip hemen adam alıyor Bakara Suresini okuyor. Dur be kardeşim. Bir vefanı bildir Allah'a. Ben seni ararsam sana dostum yanlış anlama. 10 gün sen beni arama. Ya da ben hastayken sen beni arama. Benim sana ihtiyacım vardı olduğu zaman da cenazemde sen beni arama. İyi günümde kötü günümde sen beni arama. Ben seninle geleceğim burada yayın yapacağım. Ha, suratına bakmam ben senin burada.
<laughs>
Bu gerçek ama sen de bana bakmazsın. Ben seni, sen benim bu durumlarda bu şartlarda suratımıza bakmıyorsak Allah buna rağmen bile bize bakıyor ya. Bunun bir teşekkür olması gerekmiyor mu?
Tabii kesinlikle.
Bu ahdi vefa demektir.
Kesinlikle.
O yüzden birinci kural. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya da şöyle okuyabilirsin. İlk başlangıçta salavat-ı nurul envar. İlk baş. Estağfurullah. Allahümme salli ala nuril envar ve sirril esrar ve tirgagil ahyar ve miftahil babil nesar Seyyidina Muhammedinil muhtar ve alihil ahtar ve ashabihil ahyar adedeni amillahi ve iftali. Bu geçen hafta salavat-ı nurul envar okuyun diyenlere, sen okumayı biliyor musun diyenlere kapak olsun. Ayrıca <laughs> salavat-ı nurul envar da ben yer yere hafızı kelamım.
Öyle hocam.
Şimdi burada başlayabilirsin. Birinci kural.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. Birinci kural. İkinci kural estağfirullah. Bak önce şükrettik. Vefamızı sunduk. Ondan sonra da dedik ki sen ne vefalı birisisin ya. Ben sana gelmedim. Seni konuşmadım. Sana danışmadım. Seninle konuşmadım Tuğba. Teşekkür ederim sana ya. Buna rağmen bile benim yanıma geldin. Ben bu vefayı sana göstermedim ama. Önce teşekkür ettim elhamdülillah. Sonra estağfurullah. Özür beyan ediyorum. Kusura bakma. Ben vefasızım anladım. Bu da estağfurullah'tır. Seninle benim aramdaki konuşmayı örnekler yapıyorum. Tabiri caiz olsun 30 insan aklına. Özür binaen ne? Estağfurullah, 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 estağfurullah lazim, estağfurullah lazim, estağfurullah lazim. 3 defa. Allahümme salli ala salavatı bir defa. Elhamdülillah ve salatu ve selam. Önce şükür, sonra salavat. Elhamdülillah Allah'a elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bunu söyledin. Sonra estağfurullah. Özür beyanı. Ben sana gelemedim, icabet edemedim. Sen benden her zaman varlığını esirgemedin ama ben senin davetine gelemedim. Estağfurullah, özür dilerim. Ben nefsime uymuşum. Farkındalık. Akletmez misin burada başlıyor işte. Aklettim ben ya Rabbi ya. Ben aklettim Allah'ım. Sana hamdolsun. Ben akletmezken bile, aklım başımda değilken bile, senin davetine icabet etmezken bile sen bana verdin. Elhamdülillah sana. Hamdolsun sana. Estağfurullah ya Rabbi. Aklettim ben. Ben hata etmişim sana. Vefasızlık yapmışım. Seni kırmışım. Özür dilerim. Sonrasında yok.
Dileyin, isteyin. Ney?
Ondan sonra ne yapılır? Teşekkür mahiyetinden sonrası övgü. Tuğba'cığım bana yaptığın şey için teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Çok sağ olasın. Şimdi bir de teşekkür şeyi var.
Allah'ım her şeye rağmen benden vazgeçmediğin için.
Sana güzel sıfatlar takıyorum.
Evet.
Sen ne iyi bir arkadaşmışsın ya. Benim vefasızlığıma rağmen sen beni yalnız bırakmadın. Ne vefalı bir insanmışsın. Bak önce seni övüyorum. Bu sana yakışan bir konu. Şimdi övme var. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Nasirin, Ya Rabbel Erbab. Allah'ın en sevdiği isimler bunlar. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Nasirin, Ya Rabbel Erbab. Bu Allah'ın en sevdiği sıfatları. Ya Rabbel Erbab, sen ne lütufkarsın, sen ne büyüksün, ne kıymetlisin. Allah'ım senin yaptığın bütün yanlışlarını tenzih ederim. Müşriklerin kullandığı sana laflarından seni tenzih ederim. Sen kendini nasıl övmüşsen muhakkak öylesin. Benim seni övmeye dilim yetmez. Senin bana ihtiyacın yok. Sen ne güzel bir Rab'sın. Doğunun sahibisin, batının sahibisin, kuzeyin güneyin sahibisin. Gecenin gündüz. Ya Rabbi Erbab'ın içinde bunlar var ha. Bir kelime. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara Suresi az önce örnek verdiğimiz ayetten. Bakara Suresi 200. ayeti okursun rakamına göre. Kapattıktan sonra da bir salavat daha bunu mühürlersin. Bir salavat daha çekersin. Yarın sabahı olacak duayı söylüyorum sana. Bunu arz mektubun içine koyarsın.
Bu mektubu buraya attıktan sonra ne yaptık? Bu mektubu buraya attıktan sonra dönüp buraya şikayet etmeyeceksin.
Evet.
Ve bir an düşünmeyeceksin ama bu olacak mı olmayacak diye. Ben aklettim kardeşim. Allah'ım benden talep ettiği, yanlış yapmama rağmen talep ettiği iki şey yaptım. Nefsimden olduğunu anladım, aklettim ve kendimi ortaya koydum. Bak bu ne demek biliyor musun? Bu insanın nefsini yenmesi demektir. Çünkü niye biliyor musun? İnsanın en büyük cihatı nefsini yenmesidir.
Hı hı.
Bir insanın kendine yanlış yaptım demesi ne kadar zordur biliyor musun? Özür dilemek, yanlış yapmak zor, çok zordur.
Çok, çok.
İşte bunu kırdığın an bak semavati vel ard, bütün kapılar açılır. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Birinci kat semanın melekleri ya Sübbün ya Kuddüs nidalar eder. Allah Teala Azze ve Celle bu konuşmadan sonra sana ne diyor biliyor musun? Lebbeyk kulum. Söyle kulum.
İste.